Yani araç donanımı güzeldir.
Bu şekilde buraya farklı temaları yükleyebiliyoruz. Mesela buradan medyaya aktarabiliyoruz oraya. Bu şekilde. Buradan yerlerini değiştirebiliyoruz. İşte E-Devletimiz var burada mesela. Navigasyon yerine E-Devlet ekleyebiliyoruz. Bu şekilde farklı özelliklerini buradan görebiliyoruz. İstatistik bir şekilde.
Yerli ve milli aracımızı dış etkenlere karşı şeffaf boya koruma filmi ile taçlandırıyoruz. İnşallah dışarıda dış etkenlere karşı aracımız zarar görmeyecek. Ee, ülkemizin üretmiş olduğu bu güzel araç, e, biz çok mutluyuz. Çok da başarılı, çok da güzel olmuş. Bugüne kadar binlerce araç kapladık. Keyifle güzel bir şekilde aracımızı kaplıyoruz. Türkiye'de ilk defa bize nasip oldu. Çok da memnunuz bu durumdan. Ekip arkadaşlarımızla birlikte inşallah çok güzel bir şekilde yarın teslim edeceğiz aracımızı.
Etkenlere karşı en güzel koruma falan gibisinden farklı.
Bekle, bekle, bekle. Oradan şunu bir koyma abi, dur. Gel buraya karşımıza.